Geçen haftalarda biraz hisse senedi fonlarına yavaş yavaş girişleri gördük ama o çok sınırlı kaldı. Daha ziyade yatırımcı para piyasası fonlarını tercih ediyor. Peki burada en büyük soru şu. Ee, şimdi Merkez Bankası faizi dokunmadı, koridora da dokunmadı. Bu benim için e, bir para piyasası fonu yatırımcısı olarak veya serbest fon yatırımcısı olarak ne açıdan ilgilendiriyor? Yani daha basit bir şekilde P R U'da mı kalmalıyım, H V T'de mi kalmalıyım? Yani serbest fonda mı yoksa para piyasası fonunda mı kalmalıyım?
Evet, e, para piyasası fonlarında bilindiği üzere Şubat ayından itibaren yüzde onluk bir devlet iç borçlanma senedi e, taşıma zorunluluğu olduğu için e, piyasalarda özellikle faiz indirimlerinin e, söz konusu ve, e, olduğu, fiyatlandığı e, dönemlerde e, yatırımcıların tercihi bu yönde oluyor. Ve günlük olarak da bu tercihin gerçekten hani e, diğer fonlardan e, para piyasası fonlarına doğru kaydığını, H V T'ye girişlerin arttığını görüyoruz. Aynı şekilde Ee, yine e, bugünkü gibi diyelim, e, bu faiz indirimi beklentisinin gerçekleşmediği ya da işte bir sonraki toplantıya kaldığı, belirsizliklerin arttığı ortamda da biz kısa vadeli fonumuz P R U'ya girişlerin arttığını görüyoruz. Bir, birden e, yatırımcılarımız e, bu sefer para piyasasından da e, çıkan yatırımcılar oluyor ve e, direkt olarak P R U'yu e, tercih ediyorlar kısa vadeli serbest fon olarak. Ama her, e, her ikisini de e, kısa vadeli ya da para piyasası fonu e, olarak, likit fon olarak e, düşünürsek Merkez Bankası'nın e, bu faiz oranından devam ettiğini, fonlamanın bu faiz oranlarına hatta e, riskli durumlarda yine bandın üst tarafından yapıldığını, T L R faizlerinin belki yine e, oraya doğru e, yükselmeye e, eğilimli olacağı bir dönemde bu fonların rağbet göreceği aşikar.
Kesin.
Yani özellikle de e, risk e, algısının e, şu anda iştahının hatta artmadığını da e, düşünürsek yatırımcılar bol bol da azaldığını görürsek maalesef ki çok üzücü ama e, sonuçta yatırımcılar şimdi bir bekleyeyim, bunun için daha iyi uygun zaman olabilir diye bekliyorlar.
Böyle azaldığını, bol bol da azaldığını görüyoruz.